Sevgili dostlar, Game Pass oyunlarını denediğimiz serinin sanıyorum 6.sındayız. Bugün ne oynayacağız? Bugün Hades'ten sonra bak Sworn diye de bir oyun daha gelmiş bak bugün. Sonra buna bakabiliriz. Endless Legend bu da gelmiş. Bu da iki oyun gelmiş ama bu Game Preview'de. Herhalde daha tam sürüm değil. Fakat biz bugün Wobbly Life oynayacağız. Bir çocuk oyuna benziyor biraz ama bakacağız bakalım nasıl, çocuk oyunu mu değil mi yoksa başka bir muhabbeti mi var? Çok sesli açıldı. Bir an bütün dikkatimi dağıldı. Oyunun nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum. İlk defa göreceğim. Okey. He. Açık dünyası var. Bir de neyse, açık dünyasından başlayalım. Abi bir dakika, bu arkadaşlarınla da oynuyorsun. Bir önce bir play offline diyelim bir bakalım. New game. Oynayalım tutorial'ı abi. Outfit'imizin rengini değiştiriyor. Using ziplines is a fast way to explore island. Okay. Wobbly Island'da sessiz sakin bir yerdeymişiz. Karakterimiz oyun oynuyor. Okey, bu da bizimle takılıyor. Çocuk oyun değil kardeşim. İşsiz kalmış adamlar anlar bunu. Evde işsiz kalmış, evde oyun oynayan, ailesiyle birlikte yaşayan adamlar anlar bunu. Hoppa, evden atılıyor bu da. Bu ne lan? Oo, haritası. Nasıl bakıyoruz? Tamam. Böyle. Tamam. <laughs> İlk işimizi buluyoruz. Kafasının önlem işareti olanların işi oluyormuş.
This is a job sheet. İş kağıdıymış bu. İş tamamlamak için ne yapacağımı gösteriyor. Böylece para kazanabilirim. O süre sınırı varmış oyunda. İşleri yaparken. Elinden geldiğince hızlı yapıyorsun. Follow marker, bring the jelly back to Jellyman. Pick up jelly. Yapalım abi. Okey, Molden bir jelly toplayacağız, sonra Jellyman'e getireceğiz bunu. Jellyman de bu arkadaş herhalde. Şu aralardan geçelim. Zıplayabiliyoruz. Çitten de zıplarız diye tahmin ediyorum. Merhaba. Eyvah eyvah, zıplayamıyoruz çitten. Yoldan gitmemiz lazım ya. Başkasının bahçesinden gidilmiyor demek ki kardeşim. Aha. Vallahi zıpladım. Oradan niye zıplayamadım lan? Oo, yere düştü. X'e basınca yere düşüyoruz. Niye? Yığılıyoruz yani, daha doğrusu. Yere düşmüyoruz. Yere yığılıyoruz. Abi oyun çocuk oyunu diye şey yaptık da kapıdan girmemiz lazım herhalde. Ama nereden gireceğiz? Okey. Mouse'un sağ sol tuşlarına bakacağız. O zaman şey yapıyoruz. Tamam. Al bakalım. Ötmeyecek mi şimdi, bunun parasını ödemedik. Adam daha önce almış herhalde. Şuraya koyalım. Basamıyorum oğlum. Heh. Ne? <laughs> Tamam. Okey.
Allah, her yeri yıktık lan. Her yer yıkılıyor lan. Nasıl alacağız şimdi bunu arkadan? Lan ne kadar zor bunu alması. Kaldır biraz. Eyvallah. Parayı koyacağımız yeri gösteriyor. Aldık paramızı. Tamam. Az önce jelly şapkası kazanmıştık. Onu deneyeceğiz. Araba gitmiş ama. Merhaba ana. İşsiz adam var ya, anası bile sevmez. Görüyorsun değil mi nasıl muamele yaptığını? Nerede benim odam? Burada. Gayet iyi. Şekil olduk. Şimdi go outside. <coughs> Farklı farklı işler varmış. Paramızı kıyafet almaya, hayvan almaya ve araç almaya kullanabilirmişiz. Kendi evimizi bile alabilirmişiz. M'ye basıp full ekranı, full map'e ulaşıyoruz. Grandpa'mış bu arada ya, anamız değilmiş. Tamam. Bak bunda bir iş daha var. Hadi bir iş daha alalım. Yine mi oğlum? Getir, sıkıntı yok. Bak 5 dakika bu sefer süre çıktı. 5 dakikamız var. Böyle daha hızlı gidiyor mu acaba? Bana daha hızlı geldi ama. Ya da aynı mı acaba ya?
Bak böyle hafif. Ulan yanlış şeye girdik markete. Yanlış markete girdik ya. Arabayla gidelim o zaman. <laughs> Şapka yukarıdan çıkıyor ya. Ne fark eder oğlum Celal'in nereden geldiği ya. Köprüyü de böyle geçtik ama. Hemen 4 dakikaya yetişiriz ya bence bu arada. Sıkıntı yok. Kapattık. Sağ sol kontrolü yaptık. Tamam, devam edelim o zaman. Yeşil yanıyor. Allah. Hoppa! Köprüden geçmemiz lazım. Oradan geçebilir miyiz diye düşündüm ama köprüden geçmemiz lazımmış. Aa, düşürdük şeyi düşürdük. Neyse böyle götürelim. Sıkıntı yok. İşsiz adam her şey müstahak kardeşim. Böyle oyun mu olur ya? Oğlum bu adam durmadan şey istiyor. Bunda bitmiyor demek ki. ATM nerede var? Nerede ATM var? 10 dolar kazandık lan. Az önce 40 vermişti. Parayı arabayla taşıyalım da. Soymasın şerefsizler bizi şimdi. Para kolay kazanılmıyor kardeşim. Hay senin ben.
Hot dog. Hot dog. Oğlum bugün çok çalıştık. Bir hot dog'u hak ettik bence. 10 numara. Başkan bize bir hot dog ver bakalım. 10 dolar diyor oğlum. Gerçi çok bir şey yapma. Ama harcamayayım ya. Fakir adamın işte hali görüyor musun? Bak. Para biriktirmemiz lazım. Şimdi başka bir iş bulalım. Polis de var lan. Bakalım haritaya iş var mı? Buradan iş görebiliyor muyum ben? Wardrobe. Oğlum her şey haritayı dolaşmam mı lazım böyle? Dolaşalım kardeş. Ben mi yanlış geldim oğlum? Nasıl bir yol kardeş? Nereye gösteriyor lan bana? Bir dakika, ben bir yeri mi işaretledim? Niye buraya gösteriyor? Gidelim. Sıkıntı yok başkan, geç. Geçtik vallahi. İş mi var burada? Niye geldik buraya? Oğlum buraya niye geldik? Evimize gidelim abi. Lan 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 lan, suya düşeceğiz. Suya düşersek ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. <laughs> Geri buraya geliyoruz. Okey.
Abi evim bu ne haritası gösteriyor bana, anlamadım ki. Ne var oğlum burada? Ha, itfaiye işi var. Okey okey, gidelim o zaman. GTA gibi adam. <laughs> Arabayı alabildik GTA gibi. Başkan beni bir itfaiyenin oraya bırak gel ya. Ulan bu köprü de niye durmadan kalkıyor? Çıtırdan bir kafamız güzel oldu ama. İş nerede abi burada? Ha, şurada. <laughs> Yanlış kapıdan girmişiz ya. Okey. Hemen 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 hemen. Yangını söndürmemiz lazım. Nerede oğlum yangın? Oğlum 3 dakikada nasıl yetişeceğiz biz bu işe? Acil durum. Yanlış yoldan gidiyoruz ama olsun. Müsaade, müsaade edin. Kim müsaade edecek oğlum, ben süremiyorum ki aracı. Lan oğlum sahilde nasıl yangın çıkar suyun kenarında ya? Kalk ayağa kalk, şimdi düşmenin sırası değil. Oğlum bu düğmelere basmak ne kadar zor. Bayağı yakaladık. Koş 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 koş. Ama gelmiyor lan.
Aniden bırakınca yere düştüm. Tamam, devam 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 devam. 1,5 dakikamız var. Yağmur yağıyor bir de ha. Denizin kenarındayız. Ne oldu? Ne? Lan nereye düştüm? Abicim nereye düştüm ya? Bu ne lan? Kaldım ben böyle. Abi oyunu 20 dakika oynadık, hemen bir bug çıktı ya. Burada kaldım böyle. İlerleyebiliyor mu? Lan daha bir sürü yer var. Maalesef kaldık. Kaldım abi. Belki süre biterse bir şey olur diye tahmin ediyorum. Yani olur diye umut ediyorum ama bir şey olacağını çok sanmıyorum. Çünkü yapamadık görevi. Çıkıyorum. Beni çok sarmadı. O bir online'ını deneyeceğim. Bakalım lobi. Hadi girdik bakalım. 4 kişi oynanıyormuş. Oyun olmadı. Astronot olma falan filan var. Bu bayağı gidiyor bu iş yani. İş yaptıkça herhalde parayı arttırıyorsun. Seviye artıyor, iş seviyeleri artıyor falan. Bu ne ya?
Buy a house mu? Aa, bak diğer arkadaş orada. Onunla oynayabiliyorsun. Ne yapıyorlar? Bir gidelim bakalım. Beraber mi bir ev alıyorsun? Bak öyleyse oynanabilir ha. Yani arkadaşlarınla böyle oynayabileceğin. Çok sarar mı? Ben bu tarz oyunları çok fazla sevmiyorum. Yani açık dünyada sürekli dolaşıp bir şeyler yap. GTA gibi oyunlar haricinde tabii ya da Skyrim gibi oyunlar haricinde de. Bunlar nasıl çıkmış lan oraya? Nasıl çıkmışlar lan oraya? Asansör var. Bu elemanlar mı? Oğlum bunlar gerçek oyuncular mı? Ey! Gerçek oyuncu. Konuşamıyoruz mu bununla? Paramız yok ki, hiçbir şey, hiç paramız yok. Bunlarla konuşabiliyoruz mu oğlum? <laughs> Biraz rahatsızlık verelim. Hadi git lan hadi. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz bence ama bu oyunlar mesela sarar mı bilmiyorum.
Oo! Ne yapıyor lan bu? O ne lan, drone bıraktı buraya. Attılar beni oyundan. Vallahi bir şey söyleyeyim mi <laughs> sevgili dostlar? 4-10. Benim tarzım bir oyun değil. O yüzden bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.